İyi geceler dayıcım, eyvallah, sağ olasın. Çok sağ ol. Kimseyi özlemiyorum. Kimseyi özlemiyorum. Çünkü başarımla mutlu olan bir tek annem babam var. Bir de siz varsınız, yemin ederim. Belki beni seven gerçekten 3-4 tane dostum var.
Sen affetsen
Çok iğrenç bir hayatımız var. Şükürler olsun ama çok iğrenç bir hayatım var.
Bütün zalim
Erken yaşta sorumluluk çok berbat bir şey. Keşke deliler gibi çocukluk yaşasaydım. Küçükken başladım ben böyle büyük adam olmaya.
Sen affetsen ben affetmem.
Vallahi billahi. Mutluyum şu an, çok mutluyum. Çünkü annem çok mutlu. Ona ne dediysem yaptım. Ve yapacağım da daha. Babam rahat, keyfi yerinde. Benden mutlusu yok. Vallahi billahi yüzünüze karşı söylüyorum. Çok mutluyum, çok mutluyum. Sadece vallahi bir omzumda bir yük var sanki böyle. Yorgunum, çok yorgunum ya. Kalbimi bazen hissediyorum. Uyandığımda hissediyorum. Sonra hissetmiyorum. Kimseye güvenemiyorum. Hiç kimseye güvenemiyorum. Hiç kimseyle konuşmuyorum. Konuşmak daha istemiyorum. Kimseyle. Hiç kimseyle. Sadece hayatımda iş var. İş, iş, iş. Kalite, kariyer planı. Her gün kariyer planı. Başka hiçbir şey yok. Ne bileyim bir çıkayım çay içeyim bir arkadaşımla. Hayatıma yeni bir insan girsin, gideyim kahve içeyim, yemeğe gideyim. Ama bu hayatı ben istedim. Büyük adam olmayı ben istedim. Namım olmasını ben istedim.
Ağlatıp da gülenleri, terk edip de gidenleri,
Şükür böyle daha iyi abi.
sevilip sevmeyenleri, sen affetsen ben affetmem.
Tek daha iyi.
Sevilip sevmeyenleri, sen affetsen ben affetmem.
Batu çok güzel bir adam. Bak 3 gün konserim var. Batu annemle babamla ilgilenecek. Hastaneye götürecek. Çok güzel bir adam Batu. Seviyorum Batu'yu. Çok seviyorum.
Daha bir kuraksın, aşka gücüm Yettiği kadarsın. Senden bana
Telefonuma mesaj atan ısırırım seni.
Konuşma, susunu da kırarsın. Senden bana bir yanı kaldı. Sen konuşma, susunu da kırarsın.
Allah kimseyi değiştirmesin.
Çünkü ben katilime aşığım. Yaşanan anılarımı yanayım. Raftaki tozlu sayfalarımı.
Seni soruyor beni gören eş dost, adını şimdi rastlamalıyız. Yaşanan anılara mı yanayım, raftaki tozlu sayfalara mı? Seni soruyor beni gören eş dost, adını şimdi rastlamalıyız. Hani soruyor. Kim kim kim? Abi bırak bir özelimiz olsun be. Karı karı. Tüh. Abim sakin, tamamdır abi. Şimdi ben seni tutmadan, yüreğime sormadan, aklımı sormadan hadi git. Oo, şarkıya bak.
Ben kalbimin
orta yerini, biz bir aileyiz elhamdülillah. Bir gülsen razıyım. Nasıl aldın ahımı, ne geçti söyle eline. Ben kara sen neredeysen orası beyazdır. Başına belasın, ne günlere kaldık, dönmez geriye.
Hain
döner kabusa.
Ben
Konser videolar ne kadar güzel ya. Hayranlıkla izledim o gün. Oldu yüreğime tutmam, elin olmuş ellerin kirpas, zehir ettin düzenimi. Hayatım senle dolu.
Bana senden gayrı olmaz.
Kocaman bir ailem var oğlum. Bunun çok farkındayım. Çok farkındayım.
Kalp nefreti sarar yalar yalar.
Yalnız aşkın. Ben de en çok neyi seviyorsunuz onu bilmiyorum.
Aşkın gör bak neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin.
Özge teşekkür ederim.
Zehir ettin düzenimi.
Mutlu ol sen, mutlu oluruz.
Bana senden gayrı olmaz. Ne bir yar ne de yar.
Ben temiz kalpli olmak istemiyorum mesela. Vallahi. Hiç olmak istemiyorum.
Kalp nefreti sarar.
Hiç olmak istemiyorum. Çünkü Kimse hak etmiyor. Abi çevremden. Hayatıma giren çıkan kimse hak etmiyor.
Neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin bas. Zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı olmaz. Ne bir yar ne de yar.
Merhamet çok farklı bir şey. Abi ben çünkü yani babadan şeyi gördüm. Yarını görmedim babamdan. Öbür dünyamı gördüm. Öbür dünyayı gördüm. Ben bu dünyadan anca hayallerimi koştururum. Anca dua alırım. Beni mutlu eden şeyler bunlar. Önümün çok açık olduğunu biliyorum. Ben bu yola çıktığımda bana inananlar da vardı. Sen çok büyük bir adam olacaksın. Şimdi ise bana sadece şey diyorlar. Sen büyük, çok büyük bir sanatçı olacaksın. Şimdi de herkes bana bunu söylüyor. İnanıyorum buna mesela. Biliyorum. Ben her şeyin farkındayım. Allah nasip ederse öyle de olacak. Ama çok korkuyorum. Çünkü bir kez daha hayatımda birilerinin çıkmasını kaybetmemi istemiyorum. Kaldıramıyorum. Ben hayatımda kim çıktıysa bana yanlış, herkes yanlış yaptı. Birine karşı bile bir yanlışım olmadı. Allah yukarıda. Ama hayatımdan kim çıktıysa hep oturup ağladım tek başıma. Aslında çok güçsüz bir insanım vallahi. Çok güçsüz bir insanım. Sadece hep içime attım. Hep içime atıyordum. Her şeyi unuttum. Çünkü bugünümü yaşamak için. Buna mecburdum. Bazen hayatında öyle bir ince köprüden geçiyorsun ki, köprü bile değil. İpten geçiyorsun ki düşsen öldün. Düşsen öldün. Benim hayatım hep o iplerle geçti ya. Hep hep hep. Hep bir hayatım böyle. İyi olmayın ya vallahi. İyi olmayın. İyi olmayın diyorum ama ya da siz iyi olun. <laughs> Çünkü bir insan gerçekten size yanlış yapıyorsa bilin ki kendine yapıyordur. Allah yukarıda abi ya. Bana yanlış yapanların hepsini görüyorum. <laughs> Vallahi. Ben isterim benden daha iyi olsunlar hepsi. Kim varsa. Ama hak eden olsun. Ama hak eden olsun. Allah çok büyük, çok büyük.